Olarak uygulayın eğer sinek yoksa. Sinek varsa da hem sineklerden kurtulacaksınız hem de çiçekleriniz çok daha sağlıklı olacak. Ben hemen saksılardan bir tanesini yanıma alayım. Göstererek e, ne şekilde uygulayacağımızı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle saksımızı alıyoruz. Şöyle toprağın sadece ve sadece üzerini elinizle beraber şöyle kaşıkla da uğraşmayın. Şöyle serpiştirin. Şöyle toprağına serpiştiriyorsunuz. Bütün hepsini aynı uygulamayı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Antoryum çiçeğimize koyduk. Bütün çiçeklerinize bu şekilde saksının üzerine uygulayın. Korkmayın. Çok büyük faydası var. Hiçbir şekilde zarar yok. Bu yetiştirdiğim, kendi çoğalttığım antoryum çiçeğim. E, yaprak verdi. Son videolarımda da gösterdim. Şu şekilde üzerine serpiştiriyoruz. Nane ile karabiberi. Bu şekilde serpiştirdiğiniz zaman hem gübre oluyor suladığınız zaman, e, hem de çiçeklerimize sinekler asla ve